Merhaba, bugün parkur oyunu oynayacağız. Bugün parkur oyunu oynayacağım. Çok iyi bir parkur oyunu ama vallahi zor daha değil. Ben üç kere kazanmış olmalıyım, yok. üç kere kazandım, bir tane son etaba geldim, süre bitmişti. Lan onu, aha beş para da buradan verdiler. O lan. Buraya dikkat edeceğiz. Ve çok kolay gözüküyor ama aşırı zor. Aa, öldük. Bas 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 bas. U, u. Tamam. Buradan böyle zıplamaya gerek yok. Hadi. Lan gebermedim ben. Ha, başkası gebermiş. Atla buradan. Buradan buraya geç. Buradan buraya. Buradan buraya. Sonra da buradan buraya. Of. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Burada kolay gözüküyor ama aşırı zor. Ya, hipnoz oluyorum ben bir süreden sonra. Donma lan lan donma lan. Aşırı donuyor. Yeni karakter yaptım bakın. Aşırı garip. Üç kişi de aynı avatar var. Bir, bir tane telefonda hesabım var. Onda aynı avatar. avatar. Efe'nin hesapta da aynı avatar. Bunda da üç kişi aynı avatardayız. yirmi beş para da buradan aldım. Şu an beş yüz para kazanmaya çalışıyorum. Çünkü beş yüz paradan sonra arkada iz çıkıyor. Onlardan alıyorum kutu halinde. Hop, uçuyorum. Aa, bu da çok çok bu çok zor bu arada. Bence bana göre en zoru bu. Bir yerden sonra çok zor atlanıyor. Oyunda hem double jump da yok. Çok kötü olmuş. Bir de bu son etap. Bak buradan atlanmıyor normalde. Yok lan, burada değil, burada değil. Burası, burası aşırı. Aa, geçtim lan. Bitirdim lan. Bitirdim. Tamam, bitti. İsmini de değiştirdim. Sebastian Szymanski elli. Kalem nerede lan? Şu benim. Oğlum kalem. Sebastian Szymanski ben gözükmüyor ama neyse.
Bir de fotoğraf çekelim ya. Aşırı şekil buldum. Ya şey, bir yorumlara yazsanıza. Hani böyle yüz tanıma şey vardı ya, Roblox'un yeni getirmişti. Yüz tanıma özelliği. Yani yine bu. Onu ayarlardan ayarlı yapabiliyormuşuz ama ben bulamadım. Siz nasıl yapılıyor? Bunu yorumlarda yazar mısınız? Çünkü çok <laughs> güzel olur bence. Hatta onu yazarsanız belki de Brookhaven'da birilerine reis falan yaparım. Tamam, öldüm. Mama yapayım. Buraya geçebilir miyiz lan? Ya bir tane adama baksana ya, kahverengi yere geçmiş ya. Oyunda hile var aşırı fazla. Demin oynadım. Adam direkt bitirmiş oyunu. Daha başlar başlamaz adam sondaydı. Aşırı hileci var. Ve size video bitmeden umarım hatırlarsam bir şey <laughs> göstereceğim. Hani katalog avatar yapıcı var ya, onu da yanlayabiliyorsunuz. Oha, iki tane noob var lan. Beni de sayarsa üç tane noob var oyunda şu an. Ve belki süre yeterse size bu noob karakterini nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Göstereceğim daha doğrusu. Ben buraya... Şu adam bitirecek bak. Hakkımızı yiyip bitiriyor. Çılgın bebem. <laughs> Oğlum bunlar nasıl isimler? Geçen oyuna girdim, ketçaplı pilav diye birisi var. <gasps> Hayır. Ya, almışım lan, oraya değdim zaten ben. Yani checkpoint gitti diye üzüldüm. Şu bayrak ne oluyor lan? Düştüğümüz yerin şey, aldığımız checkpoint'ten ilerideki yerde mi doğuyor acaba? Ne o bayrak, ne işe yarıyor? Bak çok kişi bitiriyor. Çok kişi bitirecek şimdi. Çılgın bebe koş. Koş çılgın bebe. İki, bak şurada iki çarpı yazıyor ya. O bir anda beş olacak. İzleyin. üç oldu. Hadi lan son etap. Son etap lan, turuncu çizgilerini yerim senin. Çık buradan çılgın bebe. Çılgın bebe bas. Az kaldı. Bence bitiririz. Çılgın bebe. Hadi çılgın bebe koş. Koş çılgın bebe. Hayır, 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 hayır. Koş Esma koş. Aşırı tilt bir oyun. dört x şu an hız.
Hadi. Hadi. Yes, bitti bitti. Tam bitirecekken şey oluyor mu? Aha beş yüz elli iki bir tane kutu açalım bakalım bakalım. İzle de gel bakalım bakalım. Ne çıkacak? Aa, Purple Yellow Trail Rail bir şey diyor ama. Oğlum güzel destansı çıktı. Oo çok iyi lan. Lan oğlum gözünün önündeki şeye nasıl öldün ya? Aşırı parlak bu arada deminki şeyler, lavlar. Yani ölmesi normal de. otuz saniye geç kaldım. Bu şeye benziyor lan. New York heykeli var ya, New York'ta özgürlük heykeli. He, ona benziyor lan renkleri. Böyle e, kanalın açıklama kısmına Instagram hesabımı yazdım. Oradan isteyen takip etsin bana. Bu da bak, bu da kolay geliyor ama bu da zor. Bunu yapmak birazcık tilt tilt. Aşırı tilt hatta. En son ben bitirdim beyler, ağlayın. Geçtik burayı da. Ya bu, bu çok bak. Benim en sinir olduğum harita bu bak. Bazı yerlerde hiç atlanmıyor. Lan. Bobby. Oğlum bunun nasıl isimler ya? Allah Allah. Tavuk döner ayran vardı bak. Ciddi diyorum, bir Activate var ya, Activate. Hatta Color Escape yeni adıyla. Ona girdim, adamın adı şeydi ya. Dürüm ayran on beş T L mi bir şey falandı. Dürüm alt tire ayran on beş T L yazıyordu. <laughs> Ay arkadaş ya. Valla Color, Color Escape oynadım da videosunu çekmiştim. Telif yedi. Bak dört tane video attım. dördü de telif yedi. Allah Allah. Bak şu an var ya kaç bin biliyor musun? yüz yirmi iki bin mi neyim şu an? Rekor kırdım kendi hesaplarım arasında. O kadar çok hesabım var ki zaten. Say say bitmez. Bitti bu arada. Hop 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 hop. Bitti. Tam sekiz dakikalık parkur yeter. Ben de size şu şeyimi göstereyim. Bunu nasıl yaptığımı bir de Supra'yı göstereceğim size.
Şimdi geliyoruz, bunun katalog avatar yaratıcısı diyor. Ona geliyoruz. Ben de galiba hazırdan vardı da. Yok lan, ben Ferdi Kadıoğlu avatar yapmıştım da. <laughs> Göstereyim orada size. Ha bu arada şöyle bir şey koyuyorum. Yorumlara ne gelirse onun avatarını yapacağım ben. Yok ben, ben en son ölmüştüm doğru. <laughs> Oğlum aşırı kasıyor, bu ne? Hı, gel kataloğa gir. Şimdi geliyorsun öne çıkan, oğlum ne kadar yakışıklıyım, şuna bakar mısın ya? Neyse geliyorsun. Buraya Supra yazıyoruz. Sesleri kız şimdi, bundan telif falan gelir. Supra yazdım mı? Geliyorsun da J D M var bak. Supra J D M. Ona tıklıyorsun. Sonra şapka falan tak istersen. İstersen takma. Buradan işte üst falan. Tamam bak oldu değil mi? <laughs> Sonra geliyorsun buraya. Bak. Bunun adını bilmiyorum ama geliyorsun speed yazıyorsun. İstediğin gibi yaz bak. Ben mesela dokuz yüz doksan dokuz yapayım. Artık hızım dokuz yüz doksan dokuz. Bak yanlıyorum. Tamam şimdi avatara nasıl yaptığımı göstereceğim. Herhangi bir avatara geçiş yapıp böyle yapacağım. Ha, bu arada şöyle bir şey yapıyorum. Yorumlara ne yazarsanız onun aynısını bu katalogda yapmaya çalışacağım. Şimdi gel buraya. Bu avatarını yapmak kolay ama birazcık bilmeyenler vardır illaki. Özleştire geliyoruz. Özelleştir. Tabi herkes benim gibi yapmaya da bilir. İstediğiniz gibi yapın. Hadi mesela Ali Cabbar'a bürün bakalım. Benim en eski avatarlarımdan. Geçiş yap. Çok da severim bu avatarı. Bak ne kadar, ne kadar şirin bir tatlı bir şey oldu bak. Sana geliyorsun buradan. Dur bekle. Bu, bu kaydedildi zaten. Tamam. Satın alınan diyorsun karakterlere. Buradan şey almanız lazım. Abi Roblox boyu almanız lazım. Gördüğünüz üzere. Sonra kafa ve vücuda gelin. Burada yine satın alınanlardan Man Face'i alın hadi. Sonra saç yok. Cilte gel. Ciltte bak çok özel bir şey var burada. İlk önce hepsini sarı yapıyoruz. Gelişmiş var bakın altta. Herkes görmüştü de ben yine işaretleyeyim. Gelişmişe tıklıyoruz. Şimdi kafa gövdeye geliyoruz. Gövdeyi zaten noob'ların gövdesi mavi. Sol bacağa geliyoruz. Sol bacağı da sol bacakla sağ bacağı ama yeşil yapıyoruz.
Böyle değil. Sonra geliyoruz gövdelere. Gövdelerden bunu çıkarıyoruz. Ama bak, özelleştirde satın alınan olacak. Bunu çıkarıyoruz. Kare oluyor. Her şeyimiz kare olacak. Sol kanatlardan da seçileni çıkartıyoruz. Zaten otomatik kare oluyor. Bu City Life One'u da şeyden aldım. Akusayan avatarı falan yaparım diye. Zor oldum. Eşleşmiyordu hiçbir şey. Yani bunları da hızlıca buradan çıkarıyoruz. Gördüğünüz üzere noob avatarımız olmuş oldu. Ben de hemen bunu bir karakterlere ekleyeyim de. Noob'su olsun adam. Noob'su. Noob'su. Nasıl fikir ama. Kaydet. Bunu kaydeden ben bu. Bu iki tane <laughs> kaydettik. Gördüğünüz üzere böyle bir avatar yaptım işte. O zaman hadi görüşürüz.